Anneciğim nasılsın? Ramazan'da oruç zorlamıyor değil mi?
Yok evladım, her şey gayet de iyi. Sizin işiniz gücünüz nasıl?
Halk çok memnun anneciğim.
Çok iyi geri dönüşler alıyoruz. Şimdiden seneye de siz çalın davulu diyorlar.
Yakında bahşişleri toplamaya başlayacağız anneciğim.
Oh! Yakında ilk taksidi toplayacağız.
Oh çok iyi, çok iyi vallahi. Kız Hatice, senin neyin var he? Sabahtan beri böyle bir hallerin var, bir ağzını bıçak açmıyor.
Yani iyiyim, bir şeyim yok.
Yok, var bir şey var. Var var bir şey. De bakayım, çıkar şu ağzındaki baklayı.
Ağzımda bakla yok ki bak.
Allah'ım yarabbim.
Hatice'm, söyle derdini, derman olayım.
Ya şey,
Evet, sen?
Ben Kadriye Potito'ya baby shower yapmak istiyorum.
Anlamadım.
Bize ters böyle şeyler Hatice.
Ne yapmak istiyormuş Hüseyin bu?
Bilmiyorum anneciğim. İsmi garip. Kesin antin kuntin bir şeydir.
Yapalım Hatice'm, yapalım. Yeter ki sen iste.
Ay yapar mıyız gerçekten Şükrücüğüm?
Yaparız tabii Hatice'm.
Şükrü, daha ne olduğunu bilmeden ne yapıyorsun?
Kız Hatice, söyle bakayım bunun adını bir daha.
Baby shower.
Ha.
Yani doğum öncesi bebeğin gelişini kutlamak için yapılan bir parti. Böyle sohbetler edeceğiz, oyunlar oynayacağız, yemekler yiyeceğiz.
Daha neler göreceğiz.
Bu ne ya? Çocuğun cinsiyetini öğreneceğiz, parti. Çocuğu DJ mi yapacaksınız? Yok, ben kabul etmiyorum böyle şeyi. Parti martı yok.
Ya! Ya! Bana ne ya? Ben baby shower yapmak istiyorum. Beni bu ailede kimse sevmiyor. Hiçbiriniz sevmiyorsunuz. Hiçbir isteğimi kabul etmiyorsunuz ya. Ama enişte ya.
Ağlama Hatice'm, ağlama, sus. Bak beni de ağlatacaksın.
Şükrü. Oğlum ben anlamam parti falan. Dolsun artık şu potito. Hayret bir şey ya. Biz de kurtulalım, o da kurtulsun oğlum. Neymiş baby shower falan.
Abi, Baby Shower doğuma kısa bir süre kala yapılan ve amacı anne adayına maddi ve manevi destek olmak için gerçekleştirilen bir organizasyonmuş.
Ne dedin sen Şükrü?
Doğuma kısa maddi ve manevi destek olmak için gerçekleştirilen...
İleri sar Şükrü. Stop. Bana bak. Maddi destek sağlamak için güzel bir organizasyon. Ha,
Ya ben bebeğime bir tane baby shower yapamayacak mıyım ya? <laughs> Herkes
Ya
Tamam, tamam.
yapıyor.
ya kız bir ağlama, bir dur ya, bir dur ya.
Tamam Hatice, tamam. Merak etme. Sen ne dersin o olur. Yaparız tabii ki. Seni kıracağıma kafamı kırarım. Baby şifırı yapalım.
Ya eniştem ya. Çok tontisin ya.
Ay.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Aslan oğlum benim, yufka yürekli oğlum benim.
Rica ederim.
Dıştan biraz sert görünür ama bir serçenin kalbi vardır Hüseyin abimde. Pıt pıt atar sürekli. <laughs>
Adamsın adam.
Eyvallah.
Hadi bak oğlum.
O zaman baby şifırımızı bu akşam Yakup'un kahvesinde yapalım.
Ay harika olur.
Yakup'tan izin almak gerekir mi abi?
İzin mi? Ulan ben bugüne bugün mahallenin davulcusuyum. Ramazan'da ben ne istersem o olur.
Oo.
O zaman bak ne yapalım biliyor musun? Bir sürü yemekler hazırlayalım değil mi oğlum?
Tabii ki anneciğim hazırla. Bol bol yap ama.
Ben de herkesi davet ederim.
Organizasyonun amacını iyi anlat. Neydi Şükrü?
Doğum öncesi anne adayına maddi manevi.
Hop hop. Stop Şükrü. Maddi dedin ya, bize o kadar yeter. Baby şifrı bu akşam gerçekleştiriyoruz hanımlar. Baby şifrı bulandan Allah razı olsun.
<laughs> Olsun vallahi.
Amin.
Kız ne oldu birdenbire pek bir sevindin ha. Ay kız ne iyi ettin de vallahi çok ayıp fikirmiş bu gül böreği ha.
Haklısın Kadriye anne, çok iyi oldu. Canım çekmişti.
Kız ne yapacağız biz be bu baby shower'da?
İşte ben böyle oyunlar hazırladım mesela. Komik ve eğlenceli oyunlar. Onları oynayacağız. Yani sohbetler edeceğiz, yemekler yiyeceğiz. Ama böyle gırgır şamata işte.
Ay çok eğleneceğiz ha.
Evet evet çok.
Ay kız ben geçenlerde bir izlemiştim böyle televizyonda. Böyle çocuklu mocuklu böyle geliyorlar, eğleniyorlar falan, palyaçolar falan var.
Ne? Kadriye anne bak lütfen bir daha deme, tamam mı? Deme.
Ne dedim kız, ne oldu?
Sus sus deme, tamam mı? Deme ne olur deme o lafı.
Kız neyi demeyeyim?
Ay, ay lütfen deme bir daha, ben çok korkuyorum ondan.
Kız neyden korkuyorsun? Palyaçodan mı?
<laughs> Deme deme.
Ha, palyaço.
Deme ya.
Yo tamam demem. Ay demem kız. Ay vallahi demem, aman hamilesin. Ay, ay başımıza bir şey gel. Tamam tamam.
<laughs> Ben ondan çok korkuyorum ya.
Ya affedersin, özür dilerim yani demeyeceğim bir daha. Ay Allah başımıza bir şey gelmesin.
Ya.
Tamam tamam hadi gel bak al bir yufka daha hadi. Hadi oyalan hadi. Unut sen. Aa yoktu öyle bir şey televizyonda. Hiç yok. Kız. Palyaçodan korkulur mu kız? Palyaço böyle şirin mi şirin tatlı bir şey yani.
Ya neresi şirin onun? Hiç bana şirin gelmiyor.
Kız palyaçodan korkulmaz. Hem bak sana bir şey söyleyeyim mi? Sen hamile olduğundan beri huyunu değiştirdin. Karakterin değişti senin. Kız sana bir şey diyeyim mi? Hani benim ex aşkım Remzi Bey vardı ya. Ondan korkmuyordun. O da palyaçoydu.
Hayır yani Cici Baba'nın içinde gerçek bir insan var, onu biliyordum ben. Ya ben geçen bir film izledim, tamam mı? Bir tane palyaço var, böyle suların içinden çıkıyor, katil. Herkes öldürdü. Ay ben o geceden beri kabuslar görüyorum, çok korkuyorum artık.
Ay tamam Hatice'm tamam. Konuyu kapatalım. Artık palyaço yok yani.
Ama sürekli palyaço diyorsun, aklıma geliyor.
Ya demiyorum ya, kapatalım diyorum. Tamam o zaman şöyle diyorum. Ben böyle bir şey dersem anlarsın.
Ya evet, ismi lazım değil, tamam.
Tamam ismi...
Bundan sonra demeyeceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.